Merhaba, nasılsınız? Ben Eri. Bugün Türkiye ile Japonya'nın güzelliği standartı arasındaki farklar ile konuşmak istiyorum. Böyle ben 4 aydır Türkiye'ye gittim. O zaman da böyle çok farklı şeyler olduğunu öğrendim. Bundan bir tanesi de güzelliği standartı. Çok şaşırdım ama çok iyi bir şey öğrendim. Bir de Japonya döndüğümden beri de bir kere şey vardı. Japonya'da bir Türk arkadaşım var. O evime geldik. Beraber takoyaki diye Japon yemekler yiyorduk. Ve sonra babam eve geldi ve böyle arkadaşımla biraz konuştu. Ve babam da arkadaşım çok beğendi. Ve babam ona böyle söyledi. Senin burnun yüksek dedi. Biz bu iltifat olarak kullanıyoruz. Böyle burnun yüksek, böyle güzel gibi anlam. Çünkü biz normalde burnun daha küçük mü böyle alçak burası yok gibi ya. Biz daha burası böyle böyle olmak istiyorum. Ama o arkadaşım durdu biraz. Ah, nasıl gibi. <laughs> Ben de anlattım böyle Japonya'da bu güzel söz için kullanıyoruz dedi. O zaman aa anladım. Aa, ama bizim için o kadar iyi anlamda kullanılmıyor dedi. Bir de mesela Türkiye'de yüksek değil daha büyük burun diye söylüyorsunuz sanırım. Ve büyük burun diyorsam çirkin gibi anlamda olabilir diye. Ve biz de böyle aa öyle mi diye. Çok farklı olduğunu öğrendim. Ya ama ben de çok daha çocukken çok istiyordum ya. Böyle daha yüksek burun olursa daha böyle güzel diye düşündüm. Ve o kadar istiyordum ki evde mangal var ya, mandar mı? Evet, böyle buruma mandar tutarak böyle oturuyordu. Ve böyle yaparsan biraz böyle burunu böyle yüksek olsun diye yapıyordu bir de. <laughs> Sizde var mı bilmiyorum ama şimdi vazgeçtim. Bir tane de şey var. Biz gözlerin daha büyük olursa o kadar güzel. Böyle büyük olursa ve o büyük ve böyle yuvarlak mı? Yuvarlak olursa daha tatlı, güzel gözüküyor. Ben televizyonda Kadınlar normalde daha bizden daha büyük gözlü ve böyle göz pırıl pırıl oluyor. O yüzden ben de büyük gözlerin daha güzel olduğunu bundan öğrenmiştim. Ben de çok istiyordum ya. Bir de şey de çok önemli. Tek biraz kapak, göz kapağı var ya, bunu tek kapağı veya çift bir kapağı. Böyle çift bir kapağı olursa daha güzel gibi. Böyle bir kaplan var Japonya'da sanırım. O yüzden makyaj yaparken bazı insanlar, ben de yapıyordum. Böyle makyaj veya estetik de böyle çift kapaklı yapıyorlar. Ben de lisedeyken çok yapıyordum. Mesela böyle yaparsam çift göz kapağı oluyor. Böyle. Bunu istiyordum. Çünkü daha ışığın alıyor ya. Ve böyle daha parmak parlıyor gibi. O yüzden burası böyle şey neydi? Adı unuttum ya. Ah, yapıştırıcı. Yapıştırıcı gibi şey vardı. Ama böyle göz için normal yapıştırıcı değil. Böyle yıkamayabilecek yapıştırıcı böyle makyaj için. Ve burada böyle yapıyorsun. Ve sonra yapıştırıcı böyle böyle yapıyorum. Ve biraz tutuyorum. Biraz bekliyorsun. O zaman burası böyle oluyor gibi şey vardı. Aynen. Bazı arkadaşlarım da çift göz kapalı için estetik yaptırdı. Ya güzel olmuşsun diye. Ama Türkiye'de bilmiyorum daha normal gibi ya. Ama ben bir kere ilk defa Türkiye'ye gittiğim zaman %100 mü bilmiyorum ama çoğu insanlar bizden daha gözlerim büyük ve böyle parlıyordu. Ben de böyle ya ne kadar güzel insanlar var. Ne kadar güzel gözlerim var diye böyle hep bakıyor, bakmıyormuş gibi bakıyordu. <laughs> Ama Türkiye'de şey çok bana söyledi. Çekik gözlerim. Arkadaşımla beraber oturduğum zaman bir arkadaşım bana böyle senin de çekik gözlerin var. Böyle Japonlar çekik gözlerin var dedi. Ben de aslında çekik göz dediğim tam olarak anlayamadım ama böyle çekik şey ya böyle anlam oluyor. O yüzden ben bir kere böyle duyduğum zaman böyle, ya bana çirkin mi diyorsun diye Şaşırdım ama öyle değildi. Böyle çekik gözlerin güzel anlamda kullandı. O zaman bizdeki güzelliği standartı ile sizdeki güzel standartı çok farklı, çok farklı olduğunu öğrendim. Güzel standart ne ya? Ne ki? Aslında daha kişiler göre değişiyor ya. Güzel diye bir çok soyut, soyut, somut, soyut. Bir dakika. Soyut. Ah, soyut. Soyut. Böyle güzelliği çok soyut bir kavram. Bir de böyle bir tane gibi şey hiç yok aslında. Ama biz bir ülkede, bir kültürün içinde yaşıyoruz. O yüzden bunu böyle hiç fark etmeden hayatını devam ediyoruz. Değil mi? Ama aslında hiçbir şey yok böyle. Ve ben de ilk defa benim gözlerim güzel olduğunu duydum Türkiye'de. Çok teşekkür ederim. O yüzden bundan sonra ben de acaba benim gözlerim de güzel olabilir değil mi diye düşünmeye başladım. Ve şimdi çok kendi gözlerin hakkında kötü şey düşünmüyorum. Hatta güzel diye düşünüyorsan daha güzel gibi. Bunu fark ettikten sonra dış görüntüsü için böyle sürekli bir şey düşünmemeye başladı. Aynen. O yüzden eğer siz de dış görüntüsü kendi yüzün hakkında böyle sevmediğin kısımlar varsa biraz farklı şekilde de düşünebilirsin. Benim için siz çok güzelsiniz. Gerçekten. Böyle sanırım güzelliği böyle daha çok olmayanlar hakkında daha güzel diye hissedebiliyor. Değil mi? Mesela Japonya'da normalde küçük gözleri ve küçük burnum var. O yüzden daha büyük gözlerin ilgi çekici ve daha burnun da böyle biraz yüksek, güzel, yüksek olursa daha ilgi çekici. O yüzden güzel gibi olabilir. Bilmiyorum. Sizde de böyle çekik gözlerin çok olmadığın için da olabilir. Ama ben çok aslında Türkiye'deki güzel standartı nasıl olduğunu çok bilmiyorum. Gözlerin renkli olabilir. Ama belli bir şey yok gibi ya. Değil mi? Bilmiyorum. Ama Türkiye'de böyle burnun kaydırak gibi Son zamanlarda şey böyle estetik yapıyorlar. Bunu birkaç videoda gördüm. Bu Türkiye'de güzel oluyor mu? Ben aslında pek anlamadım. Siz de böyle bir fikriniz varsa yorumlara yaz, bana öğretebilir misiniz? Aynen. O yüzden bugün size söylediğim, istediğim tek bir şey: herkes güzel, herkes güzel özelliği var. Siz de çok çok güzelsin. Bu kadar. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman tekrar görüşürüz.